Selamlar herkese. Bugün Instagram sayfamdan yaptığım online derslerle ilgili bir açıklama yapacağım. Biraz detay vermem gerekiyor. Dersimiz Film Scoring yüz bir olarak adlandırılıyor ve yirmi beş saatlik bir eğitim paketi bu. Ee, Film Scoring'e giriş ve film müziği nasıl yapılır üzerine aslında temel olarak bütün bilgileri aktarabileceğimiz ve alabileceğiniz bir eğitim paketi bu. Derslerimiz online ve görüntülü olacak bu arada. Çünkü video çalışmaları da yapmamız gerekiyor. Her öğrenci haftada bir saat benimle özel çalışacak online olarak. Ben Türkiye'de olmadığım dönemde de bu derslere devam edebileceğim. Problem değil. Ortak bir saat ayarlarız zaten birlikte. Derslere katılan arkadaşlarımla beraber oluşturacağımız bir tane Discord kanalımız olacak. Bu kanaldan gün içinde süre ve sayı sınırı olmaksızın bana sorular sorabilirsiniz. Ben de günün belli bir saatini bu soruları yanıtlamaya ayıracağım. Tabii ki her saniye başı belki yanıt veremem, e, stüdyodaki işler dolayısıyla ama e, her gün düzenli olarak soru cevap yapacağız orada. Sonra bu arkadaşlarımızla beraber ayın belli bir günü birlikte bir online oturum yapacağız. Bütün arkadaşlarım birbirini görecek, tanışacaklar ve yine bir hani hem sohbet hem soru cevabı gibi bir şey yapacağız. Her öğrenci arkadaşım kendi yirmi beş saatini doldurduğu zaman kendisine onun adıyla bir sertifika vereceğim ve tabii ki her konuda olduğu gibi bu konuda da bazı arkadaşlarım elbette öne çıkacak. Gerek yeteneğiyle, gerek konuya hakimiyetiyle vesaire. Onlar için de ekstra planlar yapıp ekstra sürprizlerim olacak. Şu an bu kanalda e, hani kanal aşağı yukarı bir buçuk iki senelik bir kanal ama müzik kanalımın yanında çok böyle üstünde durmadığım bir kanaldı biliyorsunuz. Lakin şu an bir sponsorumuz var. Kendisiyle yaptığımız anlaşma gereği kanal takipçi sayım bini geçtiği zaman da her ay bir hediye e, durumumuz olacak. Bütün takipçiler için geçerli bu. E, bu bir müzik ekipmanı olabilir, belki bir eğitim paketi hediyesi olabilir. Duruma göre bakacağız artık buna. Daha detaylı bilgi için bana aşağıdaki mail adresimden ulaşabilirsiniz. Ben size e, öğrenmek istediğiniz artık ne kadar detay varsa hepsini mail yoluyla ileteceğim. Görüşmek üzere.